Herkesin güzellik anlayışı farklıdır. Bunu hepimiz biliyoruz. Yani sizin güzel bulduğunuz bir şey başkası için güzel olmayabilir. Yine de hepimizin hemfikir olduğu konular olacaktır. Mesela birazdan olacağı gibi. Vücut geliştiren makyözden büyüleyici fitness ve sosyal medya yıldızına kadar işte karşınızda dünyadaki en güzel yedi kadın vücut geliştiricileri. Nevrit Johnson. Vücut geliştiricilerin kadın da olsa erkek de olsa geniş vücutlu olması gerektiğine dair yaygın bir yanlış kanı var. Ancak Nevrit Johnson, kas elastikiyeti ve simetrisine odaklanarak vücut geliştirici olabileceğinizin kanıtı. Jalandarlı Nevrit, Delhi'de çalışan uluslararası büyük kozmetik şirketlerin makyözü. Ancak şirkette çok çalışmadığı zamanlarda Nevrit tüm zamanını ve enerjisini tutkulu bir şekilde vücut geliştirmeye harcıyor. Nevrit, kas kütlelerinden çok kas hatlarına odaklanan bikini kategorisinde yarıştı. Hem ulusal hem de uluslararası yarışmalarda göze çarpan rekorları bulunuyor ve nereye gitse gözler ona çevriliyor. Nevrit, N P C New York Grand Prix'te yarıştı ve bu yarışta birinci oldu. Daha sonra N P S Doğu Amerika Birleşik Devletleri Şampiyonası'na katıldı, burada da ikinci oldu. Aynı zamanda N P C Fort Lauderdale Kupası gibi Bikini Acemiler Şampiyonası'nda üst sıralarda yerini aldı. Bu inanılmaz kadın tüm cinsiyet engellerini yıkıyor. Genellikle kadına yönelik sektörde çalışırken Nevrit erkek egemen sporlarda da yarışıyor. Juliana Malacarne. Juliana Malacarne her zaman I F B B fizik yarışmacısı ve eski fitness yarışmacısı Monica Brandt'ten etkilendi. Ancak yalnızca ondan etkilenmekle kalmadı, aynı zamanda Monica'nın yaşadığı hayatı yaşadı desek. Tabii ki bu bir yalan. Bunun yerine profesyonel vücut geliştirici olmak için çalışmaya başladı. Brezilya, Sao Paulo'lu elli altı kilo olan Juliana, çalışmaya başladıktan sonra iki bin beş yılında Sao Paulo'daki I F B B Amatör Vücut Fitness Şampiyonası'na katıldı ve burada profesyonel kartı kazandı. Dünyaya ne kadar yetenekli olduğunu gösterdikten ve bu başarısından iki sene sonra Juliana Amerika Birleşik Devletleri'ne taşındı. Vücut ve fitness yarışmalarında yarıştı. iki bin on ikiden iki bin on dörde kadar New York Profesyonel Şampiyonası kadın vücut kategorisinde üç yarışma kazandı. Üstelik iki bin on dört Olimpik Kadın Vücut Müsabakalarında çok az bir farkla kaybetti. Yine de sonraki üç sene boyunca bu müsabakaları da kazandı. Juliana şu anda kırk altı yaşında ve görüp görebileceğiniz en etkileyici fiziğe sahip. Ancak bu bir gecede elde ettiği bir şey değil. Juliana, pazar günü dinlenme olacak şekilde haftada altı gün çalışılmasını öneriyor. Her gün vücudun farklı bir noktasına odaklanıyor. Çalıştığı bölgeler göğüs, diz arkasındaki kiriş, kollar, bacak, omuzlar ve sırt.
Bakar Nabieva. Bakar Nabieva'nın uzun kollu tişört ve spor ayakkabıları giydiği fotoğraflarına baktığınızda bu kadının sıradan, güzel bir kadın olduğunu düşünebilirsiniz. Ancak onu çalışma kıyafetlerinin içinde gördüğünüzde söyleyebileceğiniz tek şey wow olacak. Bakar bir vücut geliştirici ve işinde oldukça iyi. Azerbaycan'da doğdu ve Ukrayna asıllı. Lise yıllarında ince bacakları olduğu için arkadaşları onunla dalga geçiyordu. Spor salonuna gitti ancak burada da onunla dalga geçmeye devam ettikleri için tüm odağını kas geliştirmeye yönlendirdi. Bakar gelişimini takip etmek için çalışma fotoğraflarını ve videolarını Instagram'a yüklemeye başladı. Sonunda istikrarlı çalışmalarının karşılığını aldı. Çok geçmeden yüz binin üzerinde takipçisi oldu ve artmaya da devam etti. Bakar yirmili yaşlarında ve sürekli olarak büyüleyici fiziği ve dış görünüşüyle ilgili iltifat alıyor. Çekici gözlerinden uzun, kahverengi saçlarına bu kadın güzelliğin somut bir örneği. Birkaç yıl sonra Bakar'ın Instagram'ındaki takipçi sayısı iki nokta üç milyonu buldu. Aynı zamanda YouTube'da binlerce takipçisi var ve paylaştığı her videosunda milyonlarca görüntüleme elde ediyor. Bakar'ın vücut geliştirme becerisi göz ardı edilemez. Ancak bu başarısında güzelliğinin de etkisi var. Julia Vince. Bir ucube gibi görünürken kaslı Barbie gibi bir takma ad alamazsınız. Julia Vince, Rusya doğumlu büyüleyici bir halterci. İş fitness'a gelince Julia'nın büyüleyici bir özgeçmişi var. Aynı zamanda bu işle uğraşırken de büyüleyici bir şekilde güzel görünüyor. Julia'ya her zaman halterciliğin kızlara göre olmadığı söylendi. Ancak her kadının bildiği gibi hayatta size yapamayacağınız söylenen şeyi yapmak kadar özgüveninizi artıran bir şey yoktur. Julia da bunun kanıtı. Julia yalnızca spor salonundaki güçlü bir silah değil, aynı zamanda yüz seksen bir kilogramlık ölümcül ağırlığı da kaldırabiliyor. Bu bir ayının, kaplanın, gorillanın ya da aslanın ağırlığına denk. Şaşırtıcı bir şekilde güçlü ve güzel olunca Julia'nın işlerinin takip edildiğini tahmin etmek hiç de zor değil. Sosyal medya hesapları hem kadın hem de erkek hayranlarının iltifatlarıyla dolup taşıyor. Julia on beş yaşındayken spor salonuna gitmeye başladı ve erkeklerin yaptığı egzersizleri izlemeyi çok sevdi. Bu adamların yaptıklarını denemeye karar verdi ve aynı zamanda kas geliştirmeye başladı. Bunun bir tutkuya dönüşmesi çok zaman almadı ve Julia artık dünya çapında tanınıyor. Shweta Rathore. Shweta Rathore'a bakınca bir dergi ya da televizyon reklamı modeli olmadığına inanmak zor. Bu kadın o kadar büyüleyici ki. Ancak Shweta uluslararası vücut atleti ve bu işte çok başarılı. Dünya Şampiyonası madalyası kazanmış ilk Hintli kadın. Shweta altıncı yılında W B P F Dünya Şampiyonası'nda bronz madalya kazandı. Aynı zamanda elli dokuzuncu Asya Şampiyonu ve iki bin on dört Miss World Fitness Vücudu Şampiyonu. Ancak başarıları bu kadarla sınırlı değil. Güzel Shweta'nın iki bin on beş, iki bin on altı ve iki bin on yedi yıllarında Miss Hindistan Spor Vücudu Şampiyonu olduğu duyuruldu. Shweta yarışmakla değil, işiyle ilgilenmekle meşgul.
Fitness Forever isimli spor salonunu kurdu ve Avatar ve Muscle Tech markalarının marka yüzü oldu. Shweta aynı zamanda bir mühendis. Manipur Üniversitesi'nde biyokimya mühendisliği okudu. Shweta ne yapmaya karar verirse versin her seferinde tarzı ve zarafetiyle işlerin üstesinden gelmeyi başarıyor. Kiki Weiss. Bazı kadınlar arzu ettikleri şeye ufak bir çalışmayla ulaşabilir. Diğerleri ise aylar hatta yıllarca çalışmak zorunda kalırlar. Ancak sonunda amaçlarına ulaştıklarında tüm bu çabalar ödülüne kavuşur. Kiki Weiss için bu daha doğru olamazdı. Avustralya Melbourne'lü Kiki, vücut geliştirici, sponsorlu atlet ve fitness modeli. Kiki, iki bin on bir yılında bedeniyle hiç barışık değildi ve çok zayıftı. Özellikle de bir metre elli beş santim boyunda olan birine göre ve hepimizin bildiği gibi bir şeye kafayı taktığınızda onu değiştirmek için ihtiyacınız olan gücü içinizde bulursunuz. Kiki de aynen böyle yaptı. Kiki spor salonunda çalıştı ve kas kütlesi eklemek için vücudundaki farklı bölgelere yoğunlaştı. Bu süreçte çektiği fotoğrafları internette yayınladı ve takipçileri arttı. Çok geçmeden amatör gösterilerinde yarışmaya başladı ve Avustralya'nın önde gelen fitness ikonlarından biri haline geldi. Kiki şu anda olduğu yere gelmek için çok çalışan güzel bir kadın. Ancak hayranları için birkaç hayat değiştirebilecek tavsiyesi bulunuyor. Tutkunuz ve çalışmanız zamanınızın ve hayatınızın büyük bir kısmını dolduracak. Yaptığınız şeyle tam olarak gurur duymanın tek yolu kendinize inanmak ve yolunuzda özgüvenli olmak diyor. Erika Cordy. Erika Cordy bu işe güzel bir vücut geliştirici olacağını düşünmeden başladı. Ancak şuna bir bakın. Açıkça görülüyor ki o gerçekten de güzel bir vücut geliştirici. Öncü fitness modeli Güney Dakota'daki Sturgis'te büyüdü ve kar kayağına tutkusu vardı. Ancak on yedi yaşına geldiğinde yoğun rehabilitasyon gerektiren bir diz yaralanması yaşadı. Dizini bir arada tutmak için vidalar monte edildi. Erika, rehabilitasyon sürecine katkısı olması için vücut geliştirmeye başladı. Aynı zamanda artık kayak yapamayacağı için kafasını dağıtmaya çalışıyordu. Erika her gün korkunç bir diz ağrısı yaşasa da bu sorunun onu olabileceği en iyisi olmaktan alıkoymasına izin vermedi. Vücut geliştirici olmanın yanı sıra aynı zamanda medyada önemli bir kişi, fitness uzmanı, model ve takvim güzeli. iki bin yılında Colorado'ya taşındıktan ve üç yıl boyunca sıkı çalıştıktan sonra Erika ilk yarışmasına katıldı ve herkesi yıktı geçti. Erika ağır siklet Mile High doğal vücut geliştirme gösterisinde birinci oldu. Ancak Erika vücut geliştirmenin bir parçası olan sıkı diyet yapma kısmını hiç sevmedi ve daha fazla yarışmaya katılmamaya karar verdi.